Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brookhaven'daki işte yeni gelen şeyleri ve eski sezonundaki tanıtamadığım veya yeni gördüğüm falan şeyleri göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara bana iletebilirsiniz arkadaşlar. O zaman videoya başlayalım. Evet, videoya ilk önce ben arabayla başlamak istiyorum. Araba olarak mesela bu arabada, bu arabada falan, işte şu arabada, nerede o mesela? Bir tane daha vardı. Şu arabada, bu arabada arkadaşlar mesela örnek bir tane çıkartayım. İşte buna basarak işte şeyleri değiştirebiliyorsunuz, kullanım amaçlarını falan arkadaşlar. Ondan sonra ne var? Avatar'daki bazı şeyler yenilendi. Yeni şeyler falan geldi arkadaşlar. Onlar da siz bakarsanız şu anda gösteremeyeceğim. Çünkü bilmediğim bazı şeyler falan da var arkadaşlar. Ondan sonra işte başka neresi yenilenmişti? Ha, evlerden bir şey yenilenmedi. Şu anda ben bu evi kullanıyorum. Çünkü bu evi ilk defa görüyorum. Şu Rocket House'u yani ona ne deniyorsa artık. Onu tam şu anda unuttum bu arada. Yoksa biliyorum da. İşte şu evi bilmiyordum ben. O yeni geldi gibi. Hiç gözüme çarpmadı yani. Ondan sonra mesleklerdeki şeyi değiştirdiler. İşte simgeleri, şunları falan mat siyah yaptılar. Militariye falan filan. Onları işte siyah yaptılar arkadaşlar. Hemen evi göstereyim diyeceğim de siz biliyorsunuzdur da. Ben sırf böyle videonun süresini ve bilmediğim şeyleri görmek için. İşte güzel. Kütüphane var. Gizli yer falan yok değil mi bak burada? Büyük ihtimal vardır da. Tuvalet küçükmüş. Ona bir şey diyemeyeceğim. Tuvalet küçük hocam yani siz. Ha bak, bu bir önceki Roblox Brookhaven yeni sezondaki şeyler tanıtımında o evdeki bir tane bir pano vardı. Resim panosu. O burada da var arkadaşlar. O güzel bak mesela. O resim falan çizersin bakayım. Hemen çizeyim. Güzel.
Şu anda bilgisayardan yaptığım için tam olmuyor. Yani zaten bir YouTuber'ın ne diyebileceği belli zaten yani. Yani bunu diyebilir bir tane. İşte bu kim? Tövbe tövbe ya, bu kim? Neyse üst kata gidelim. Güzel. Sevdim. Tamam. Her şey güzel yapılmış. Bu arada arkadaşlar bunlar sizseniz yani yorumlarda belirtiniz ya kendinizi. Videodasınız diyeyim. Yani el sallayın hocam. Sallayın. Abi herkes benim boyumu sorguluyor ya. Boyda ne var? Boy bence ideal yani. Aa bak. Yok yazamadım. Hayranlarıma ben öğrettim bunları da. Ben yazdım niye olmadı? Maşallah boy metre falan diyor. Neyse. Boy. Benim daha işim var. İşte ne var? İşte bunların havuz yapılmıyormuş herhalde. Onu öğrendim. Orada var ya, hiç şunu merak edip de açmadım yani. Ne var? Başka bir şey yok. Ama videoyu bitirelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, zorunlu değil. Ama abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.